Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün bir tane değil iki tane 2x sitesine para yatırdım. Yani 4x toplamda. Şimdi arkadaşlar ilki bugün açılan Pratiksan. Pratiksan nedir? Geçen seferki Pratikman'ın kurucularının açtığı bir sitedir. Şimdi madem ki Pratikman kurucuları geçen sefer kapattı, neden buraya yatırıyoruz? Arkadaşlar çünkü bu adamlar sürekli açıyorlar bu siteyi. Öncekileri de bunları açmıştı. Bir hafta falan idare ettirip kapatıyorlar, sonra tekrar yeniden açıyorlar. Ben de buraya bugün şurada gördüğünüz gibi 300 doge yatırdım. Aslında 650 küsür doge yatırmayı düşünüyordum. Sonra ilk gün diye risk almak istemedim o kadar. 300'ünü yatırdım. Sonra bir 300'ünü de 300 küsürünü de Crypto Power'a yatırdım. Onu da şimdi anlatacağım. Burada bir şeyler göstereyim ne var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam mevduatım buraya düştü bir 15 dakika içinde. Burada para yatır var. Burada mevduatım, burada da ödemelerim var bir gün içinde. İnşallah bir aksilik olmazsa paramızı geri alacağız. Bugün iki kere gusül abdesti aldım. İnşallah bugün işimiz rast gidecek arkadaşlar. Öyle işte, buraları biraz kurcalayalım. Para yatır, para yatırma adresinizi kopyala yapıştır. En az 100 doge mevduatlarım. 300 doge, yarın 600 doge olarak inşallah umarım. Ödemelerimde zaten daha bir şey almadım. Evet arkadaşlar, Pratiksan böyle. Şimdi de Crypto Power'a bakalım. Crypto Power'da bir 30 küsür gündür, 30 gündür çalışan bir site. Şimdi diyeceksiniz daha 30 gündür o site çalışıyor. Götünü nasıl yedi buraya yatırmaya? Vallahi arkadaşlar yedi ya, 30 gündür yatırdılar. Eğer 31. günde de benim şansıma patlarsa ben şansımın tamamına koyayım. Kusura bakmayın. <clears throat> Küfür ettim de doldum biraz. Öyle arkadaşlar, 30'da buraya yatırdım. Bu da 15 dakika içinde düştü. 278 doge, yarın umarım 556 doge olarak gelir. Çünkü biraz açığımız var. Onu kapatmamız gerekiyor. Sonra ufak ufak eğer Pratiksan yatırırsa Pratiksan'dan devam edeceğiz. Çünkü Crypto Power cidden riskli. 30 gün olmuş çünkü. Pratiksan'dan da en fazla 3 gün gideceğiz. Çünkü 4. günden sonra bunlar da bokunu çıkarıyor. Cozutuyor, artık kâra geçmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlarım sizden ufak bir ricam var. İlk defa böyle bir ricada bulunacağım. Eğer kayıt olmak isterseniz benim reflerden kayıt olabilirsiniz. Çok yakında güzel bir Doge çekilişi de yapmayı düşünüyorum. 500 Doge'lik bir bunlar bugünlük yatsın. Çünkü Kripto Exper'in diye boktan olan siteye dün 200 tane yatırdım. Halen yatırmadı. Onda yattığını düşünüyorum. Bu videoyu izliyorsanız da kesinlikle oraya yatırmayın. Benim yarın sabaha kadar çekimimi yaparım ya da yapmam. Site patlamış demektir. Siz yine de yapmayın. Böyle dostlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kazançla kalın. Görüşürüz.